Margarinsiz kolay şekerpare. Malzemeleri açıklamaya ekleyeceğim. 2 su bardağı şekeri, 3 su bardağı suyu koyalım ve ocağın altını yakalım. 1 yumurtayı ve ikinci yumurtanın beyazını koyalım. İkinci yumurtanın sarısı üzerine sürüleceği için ayıralım. Yarım su bardağı şekeri, yarım su bardağı irmiği, 1 çay bardağı sıvı yağı koyalım ve karıştıralım. Kabartma tozunu ve vanilyayı da ekleyelim. En sonunu azar azar ekleyerek hamur aşamasına getirelim. Hamurun kıvamı bu şekilde olmalı. Görseldeki gibi şekil verelim. Borcam ya da normal tepside olur, bu şekilde dizelim. Kenara ayırdığımız yumurtanın sarısını sürelim. Sıcak tatlının üzerine ılık şerbeti dökelim. Şerbetin çekmiş hali. Tatlımız hazır. Afiyet olsun.